İbrâhimvâri Bir Veda, Yusufça Bir Kavuşma. Rana Özçelik. Tam 8 yıl, yokluğunda 17 bayram, 8 babalar günü, 8 doğum günü kaydettim çocukluk hatıralarıma. Özellikle babalar gününde iliklerime kadar hissettim yokluğunu. Kuzey rüzgarları savururken umutlarımı, ben dualarla ektim bahar tohumlarını. Hani babalar gününde çocuklar babalarına çiçek alır ya, biliyor musun ben de her yıl sana ulaştıramayacağımı bile bile çiçekler aldım. Susuzluktan değil ama yokluğundan soldu çiçekler baba. Kaç kez tırpalandı ümitlerim, kaç kez tutunduğum dallar ellerimi acıttı. Senin için en güzel gülleri toplamaya çalışırken ellerim dikenlerle yaralandı, başım değil ama bakışlarım yere düştü çok zaman. Sensizlik cephesinden tekrar tekrar vuruldum ama her defasında ayağa kalktım. Vuruldukça güçlenmeyi ben senden öğrendim baba.